Arkadaşlar, atlarınızı sakın uzun iple bağlamayın. Bak geçenlerde başımıza bir olay geldi. Ay kızı biz uzun iple, zincirle bağlamıştık. Hayvan gece ürkmüş. Kendini zincire dolamış. Bak ayaklarını falan hep kesti hayvan. Siz siz olun. Sakın atınız varsa atınızı kesinlikle kesinlikle uzun bağlamayın. Ve atı yüksekte bağlayın. Bak şöyle ipi yüksekte olsun her zaman. Şöyle yüksekte bağlayın ki. Bak şimdi yıkadım ay kızı. Hayvan perişan oldu ya. Siz siz olun. Sakın ha sakın atınızı uzun bağlamayın. Sakın.